Sevgili dostlarım, The Crew Motorfest'in yeni bölümüne hoş geldiniz arkadaşlar. An itibariyle, gün itibariyle The Crew Motorfest satın aldım ve oyuna satın almakla birlikte mi geldi bilmiyorum ve son gelen güncellemeden kaynaklı mı olarak bilmiyorum. Birkaç araba direkt oyunda vardı arkadaşlar. Ultimate Edition aldım. Bilenler varsa benim pek fazla araştırma şansım, yazma, aktarma şansım olmadı arkadaşlar. Yani Ultimate Edition'ı alanlar için mi geliyor bu araçlar yoksa son güncellemeyle gelen araçlar mıdır? Bunu bilemedim. Bilgisi olan arkadaşlarımız varsa bir de paylaşırsa çok sevinirim arkadaşlar. The Crew Motorfest gerçekte yani bir arcade onun oyun olarak çok hoşuma gitti arkadaşlar. Ben sevdim, bayağı beğendim, bayağı da hoş bir oyun. Eğleniyorum, keyif alıyorum. Ve oyundaki bütün playlistlerden yani kendi sınıfına özgü olarak hem drift sınıfında drift arabaları, normal araba olarak yarış arabalarını kullanırken hepsinden başka başka bir keyif alıyorum. Açıkçası hoşuma gitti. Playlistler, farklı farklı playlistler var biliyorsunuz. Her playlistin kendine özgü yarışları ve kendine özgü çılgınlıkları var. Oyunda motor var, ATV'ler var, sonra uçak var, gemi var, birçok şey var da var. Yani eğlenceli bir oyun arkadaşlar. Verdiğiniz paraya değiyor oyunun eğlencesi. Ve hatta oyuna yine The Crew 2'de olduğu gibi Live Summit'te eklediler. Ve ben en çok sevdiğim şeylerden bir tanesi de Live Summit'tir, değil mi Ferrari'cim? Evet. Araba olmasaydı güzel bir takla atacaktık da. Evet, konumuz bu arkadaşlar. Hemen şöyle açalım. The Crew bana göre arkadaşlar yılın oyunu seçilseydi, yarış oyunu seçilseydi hiç yok demezdim. Puanımı direkt The Crew Motorfest'ten yana olarak kullanırdım. Çünkü gerçekten eğlenceli, hoş bir arcade oyunu. Simülasyon sever miyim? Severim ama çok fazla simülasyon takılmam. Çünkü simülasyonların çok fazla büyük bir eğlencesi olmuyor arkadaşlar. Sadece arabayı alıyorsun, piste çıkıyorsun ve yarışıyorsun. Başka yapabileceğin bir şeyler olmuyor. O yüzden arcade tabanlı yarış oyunları daha çok seviyorum. Kişiden kişiye farklanır. Gördüğünüz gibi bu araçlar geldi arkadaşlar. Zaten bir iki araç bende vardı. Şu araba çok tatlıymış ya. Bu Porsche neymiş ya böyle? Bir de bunu bilmek istiyorum. Oha, bu özel modifiyeli öyle mi? Vay vay canına vay. Güzel bir modifiyesi varmış. Arabanın içine bak. Yukarıdan falan ne güzel bakabiliyoruz ya. Harikasın be oyun. <laughs> Harbiden çok güzel.
Çok güzel. Kokpitine bakalım. Arabanın öf öf. Kokpite bak be yavrum. Çok iyi. Evet, The Crew Motorfest böyle bir çılgın bir oyun. Eğlenceli bir oyun. Seversiniz arkadaşlar. Bence sevmeyecek, sevilmeyecek bir yönü yok diyormuşum. Hemen şöyle arayüzü açıyorum arkadaşlar. Bakın bir ton ve oyunun geçişleri yine The Crew 2'de olduğu gibi burada da çok hızlı. Hatta The Crew 2'nin de üzerine koymuşlar. Çok güzel hızlı geçişleri var. Bu da çok hoş bir şey ya. Normalde Forza'da veya GTA'da olsun. Giyersin saatlerce döner döner bekler, yüklemeler, onlar bunlar, hiçbir şey yok. O kadar güzel hızlı geçişler var ki oyunda. Çok akıcı yani. Oyun baya güzel akıcı. Demeli Live Summit olayı buraya da gelmiş arkadaşlar. Biz Live Summit olayında The Crew 2'de arkadaşlarımızla çok oynadık arkadaşlar. Hatta ekip halinde Live Summit'i oynamak çok keyifli oluyor. Çok daha başarılı oluyorsunuz. Bakın burada da yine Gold, yani Gold'a yükselenler için araba demiş. Platinum yükselenler için özel nitro efekti, bir nitro veriyor orada, sonra Silver'da Legendary Points veriyormuş ve yine Bronze'da da bakın arkadaşlar 5000 turuncu para The Crew 2'de de vardı bu. The Crew 2'de de vardı. Burada da var. Parçaların DNA'ları ile oynayabiliyorduk o parayı kullanarak. Evet, hem normal paradan gidiyor hem de o paradan gidiyor. Lazım oluyor oyunda bize, ne işe yarıyor derseniz şimdiden ipucu vermiş olayım. Ve sonraki hafta, önümüzdeki hafta çok daha güzel bir Live Summit bizi bekliyor mı acaba? Yok, aslında ödüller çok da güzel değilmiş ama ara sahneye koyulan araçlar güzelmiş. Muhtemelen o araçlarla yarışlar yapılacak ki bundan sonraki haftada hadi canım, Bugatti Divo Magma Edition benim The Crew 2'de olan arabam, çok güzel bir arabadır. Bunu kaçırmayın arkadaşlar derim. Başarılı bir arabadır, hızlı bir arabadır, çok iyi Bugatti'dir. Bugatti Magma Edition playlistler, gördüğünüz gibi çılgın playlistler var. En son gelen playlistimiz budur.
Every Gymkhana driver gets a dope machine.
Grid. Harikadır. Bununla birlikte birkaç araba da geldi. Playlistler, mükemmel playlistler var oyunda. Ben daha oynamış ve bitirmiş değilim. Muhtemelen bunları sizlerle paylaşmak isterim arkadaşlar. The Crew Motorfest'te. Hemen şuradan ben aracı değişeceğim. Bu araç aslında güzel ama nedense çok fazla ilgimi çekmedi. Z2023 model varmış be. Of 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 of. Mitsubishi Lancer Evo. Çok iyi, çok iyi, çok güzel. Başka neler var? Abi baya araba gelmiş ya. Bak sen. Bir ton araba gelmiş. Ferrari 308. Güzel. Klasik araba. Ben şunu bilmek istiyorum nedense ya. Araba çok hoş duruyor ya. Çok of. Çok da tatlıymış ya. Bak bak sen. Hey yavrum hey.
Kokpitten görelim bir de seni. Hey yavrum hey. Çok tatlıymış araba ya. Yoldan çıktık kokpite bakarken ama araba çok tatlı duruyor ya. Efsane. Peki arabamız çok güzel madem arabamız çok güzel, o zaman haritayı bir açsak. Haritayı bir açacak olursak. Bizi bu nereye götürüyor ki? Abi sen niye buralara kadar getiriyorsun? Oha, burada ne işimiz var ki? Burada bir yarış mı var? Peki ben bu yarış yapacak olursam buraya henüz Fast Travel açık değil. Fast Travel açmak için demek ki bazı şeyler yapılması lazım. Evet. Peki buraya Fast Travel'imiz var mı? Evet, Fast Travel varmış buraya. Grid, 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 grid. Gelin buradan bir drift yarışı yapalım isterseniz arkadaşlar. Ha, buraya Fast Travel yapayım. Yeni son gelen güncellemeyle gelen grid ile ilgili bir yarış yapalım. Şu tepedekini yapalım. Hadi bakalım. Abi sen neredesin ya? Bu neymiş ya, merak ettim. Gidip onu ha, o şey yarışı dedim. Tamam. Offroad yarışı da lazım değil. Ben buradan bir drift yarışı paylaşmak istiyorum.
Best starts now with your first drills.
Ama araba çok tatlı. Bunu bırakmak istemiyorum ama muhtemelen burada bize Hoonigan falan verecek.
Score as many points as possible by performing the requested stunts, and you're sure to impress Scotto.
Bakalım burada bize ne verecek? Burada bize ne verecek? Normal drift yarışları gibi kolay mıdır yoksa zor mudur?
Shouldn't be an issue. The Hoonicorn was born to stunt.
Ama ben şunu biliyorum ki drift yarışları yapmak istiyorsanız arkadaşlar The Crew'da yapmamız gereken şey aracı hemen manuele çekmemiz lazım. Otomatikte güzel drift yapamayız diye biliyorum.
Aspiring Gymkhana driver, I want to welcome you to Tire Slayer Studios, our headquarters.
Gymkhana Driver. Oo, buralarda yanlayacağız.
The Motorfest gave us free reign to create our own Gymkhana grid playground and practice our craft.
Güzel. Abi güzel güncelleme. Wow.
This is the place to hone and perfect our skills in 3 different level zones.
Harika atlayış, süper. Uf, arabaya bak be. Ne lastik akıyorlar. Bir de çok tatlı pist olmuş buralar ya.
Show me your creativity, and you might get your chance to become the Gymkhana Motorfest driver. But for now, let me just show you around.
Oo. Tamam.
You're gonna love it here.
Geç, çok uzatma dostum. Let me know show. Çoğunu göster bana diyor. Evet, Hoonigan'ımız. Vay vay vay. Hoonigan'la yanlayacağım. Evet. Hadi gidelim. Manuel aldık. 2, 3, 4 bizim için yeterli mi?
Looks like you're not the only one working out today. Lots of drivers out to burn rubber.
Nereden yanlayacağız lan?
No pressure. There's no need to rush this morning.
Bize yol gösterin lan. Karıştıracağım. Hop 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 hop.
Hey, this guy ahead, he's doing great at donuts.
Karıştırdım bile ya. Karıştırdım abi, yolu bilmiyorum. Hop of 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 of.
New rule, the more tricks you perform, the more bucks you earn.
Jim Connor bana yolu göster. Oğlum.
But wait too long between tricks and the buck counter will drop. That bonus is for true Gymkhana Masters only.
Bana öyle göster ki bak çok pis yanlarım yoksa.
Our 360 Madman is back.
Bak bak. Oo, bu güzeldi, bu güzeldi, bu güzel.
Go slide his line, just follow his tire tracks.
Bu güzeldi, bu güzeldi, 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 güzeldi. Evet, evet, evet.
That's why I love this place. You have a wrecking ball, and you always have guys to get creative with it, performing the wildest tricks.
Çekilin, çekilin millet. Oo, sakin, sakin, sakin.
This is the Gymkhana DNA.
Ne yaptın oğlum? Abi durunca demek ki puan almıyor. Baya fren gaz misali gideceğiz ya.
Damn, we're coming to the end, and I haven't even told you about this monster that spits fire out of its V8. I mean, you are driving the mother of all Mustangs.
Yaptığın hiç hoş değildi be. Yaptığın hiç hoş değildi be ama alacağız.
Cross that line, and I'll tell you more about it.
Oydo. Boya çarpıyorsun arkadaşlar ya. Zormuş ya. Ben kolay olacak zannettim ama yok. Hızlı mı hızlı ama top speed'i bir yere kadar. Çok da fazla değil top speed'i. Ama burada ne görev varmış? Çok merak ettim. Of. Oyunun dünyası çok canlı ya.
Today, we're comparing two cars that are very special to our host.
Çok iyi. Haritası da çok güzel.
You'll find out more later.
Ne var burada?
For now, you just have to pick your horse.
Hadi ver yapalım. Ver, merak ettim. Oo. Güzel bir göreve benziyor bu. Şahane. Neymiş bu? Finish the event. He. Event'i tamamla diyor. Oo, Porsche mi yoksa Audi mi? Audi seçerim ya. Bu arabayı hiç kullanmamışım. Bunu açıkçası kullanmak isterim.
The Coupe Quattro, a turbo monster with infinite blueness.
Audi Quattro Coupe Quattro. Oo, çok tatlı duruyor araba. Hadi be, arabanın tatlılığına bak. Öf, çok güzel. Hadi gidiyoruz. Biraz da kamerayı geniş açıdan alayım. Oo, çok tatlı bak. Bu yarışa bayıldım işte.
We're going to this versus that event. The guys and I do it all the time.
Ateşli, güzellisi bir grafiklerde, güzel arabayla tabii ki de
We put two cars on the grid and see which one is the fastest. We only compare cars for the fun of it. Don't worry if you lose.
buralarda gazlamak hoştur.
But let's see if you bet on the right horse.
Of. Oğlum bu ne? Nasıl bir çekimdi öyle? Acayip kestirme bir virajdı ya.
Our two competitors today belong to the collection of a true Volkswagen nerd, me.
Ey yavrum ey, arabaya bak.
These cars on track, it makes me feel emotional and a little bit anxious, to be honest.
Bu Porsche'yi gömecek. Oğlum bir konuşma ya. Biraz dur.
Don't crash yours, please. I'll tell Gary the same thing.
Of of of. Ne güzel yanladık be.
Bilerek yanlıyorum ki o da gelsin arkadaşlar. Kapışalım, başa baş mücadele olsun ki yoksa diğer türlü çok gömeceğim onu, belli oldu. Of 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 of, yağmur da yağdı. Abi bir yarış hasta oldum ya. Çok güzel. Hop hop, toparla toparla.
This race is like seeing a jacked Ferdinand Porsche fighting a buffed up August Horch in the octagon. In the red corner, the 965 Turbo, upgraded to over 400 horsepower with Japanese aesthetics.
Oho, burada akşam ettik işte. Şimdi ona yetişmeye çalışayım.
Love this one. And in the blue corner, the 1990 Coupe Quattro with a big turbo that takes it up over 800 horsepower.
Bırakayım şu yanlama işlerini. Hiç belli olmaz. Belki de yetişemem daha.
A good little boy.
Düşmanımı boşuna küçümsedim. Bak nasıl mesafe açtı gidiyor ya manyak.
They both have a lot of power and they're both insane.
Dur oğlum.
I'm not going to bed before kissing these two beauties goodnight.
Abi nasıl gidiyor öyle ya? Gitmeyen araba nasıl uçmaya başladı öyle?
Calms me. Listen, you keep that to yourself, all right? It's just, I'm really proud of these machines.
Ha yetiştim. Tamam, kaçamaz. Bende o iş. Oo %68 ama. Araba çok tatlı ya.
See the volcano?
Abi tatlı matlı da ben paso yanlıyorum bu iş.
My guys are preparing a first Gymkhana test for you over there.
Bak ciddiye binmeye başladı.
Things are gonna get real.
Oha. Geçmeliyim onu.
The end is near. Oh boy, it's gonna be tough watching either of my babies lose. If you want to push the car to its limit, now is the time.
Nerede o finish? O finish nerede lan?
Quattro takes the lead
<laughs> Şimdi rahatladım ya. Yusuflamaya başlamıştım. Bak finish'e doğru gelip de nitro köklemiyorsun oğlum.
and wins the Quattro.
Bak sen az kalsın geçiyordu ya. Evet güzel, harikaydı.
Sorry about that, Ferdinand.
Araba çok tatlı ya. <laughs> Açıkçası baya dalga geçtim. Biraz yanladım ama sonunda Yusufladık.
All right, all right. <laughs> You did great. But honestly, that this versus that was heartbreaking to watch.
You did great.
On one side, you've got this 1990 Audi Coupe Quattro that took me a mere 2 decades to crazy hill climbing beast.
Oo, arabaya bak. Bu da gerçek hali. Aslında çok benziyor. Oyunla gerçek hemen hemen aynı.
And on the other, the ultimate goal for any VW, Audi, Porsche nerd like myself. One of the first two cars that Rauh-Welt ever built outside of Japan. Check out the hips on that thing.
Oh shit. Arabanın güzelliğine bak ya.
I know we patched this whole thing together, but <sighs> I just can't watch either of these lose. So I'm just going to keep my eyes closed for this one.
Of. Bir de bizim yanlama görevimiz mi olacak yoksa?
All good? Can I open my eyes now?
Tamam da yeterli. Çok uzun tutmuşsunuz ya. Yeterli bu kadar. Anladık. Güzel. Audi'miz aldı. Quattro. Evet arkadaşlar, ben hafiften The Crew Motorfest'i burada sonlandırıyorum. Çok güzeldi. Çok eğlendim. Birbirinden güzel playlistleri, hatta Live Summit demiyorum. Oyunun arkadaşlar arayüzünde uf, Fonigan'ıma bak be. Araziye bak. Manzaraya bak, çok güzel. Hatta arkadaşlar playlist'te neler mi var? Playlist'te şöyle bir şeyler var arkadaşlar. Bakın Grand yarış var. 30 kişi katılabiliyor. 28 kişi miydi? 30 kişi miydi katılabiliyor. Dünyanın her yerinden arkadaşlar katılıyor ve çok güzel yarışlar yapıyorsunuz. Tabii ki de ben bir videoya her şeyi sığdıramadım. Burada farklı bir şey var. Burada farklı bir şey var gibi gibi şeyler var. Bunları inceleyeceğim. İnceledikçe sizlere aktarmaya çalışacağım arkadaşlar. Like'larsanız sevinirim videolarımızı.
Every Gymkhana driver gets a dope machine.
Bir sonraki bölümde görüşmek üzere diyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.